Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Aramıza girmiş dağlar denizler, gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun.
Oo, ses de güzel ha. Başla.
Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun.
doksan yedi. Sarı sarı. Sarı. Öbür, öbürünü altmış yap. Düş. E, ameliyathaneler hep stresli ortam olarak bilinir. Ama bazen e, bunu değiştirmek gerektiğini düşünüyoruz. Geçen ameliyata aldığımız bir hastada, e, hastamız Ahmet Altuntaş, e, muhalif sanatçıdır kendisi. Ameliyat esnasında e, hocam dedi bir türkü söylesem dinler misiniz? Biz de tabii ki de olur dedik. E, hasta spinal anestezili, yani belden aşağısı o, o ameliyat esnasında genelde e, tutmuyor. Hasta uyanık olduğu için. Biz de tabii niçin olmasın dedik. Hasta <laughs> bir uzun hava ve bir de barak havası e, söyledi. Ameliyathanede e, o ortam e, yumuşadı, rahat bir ortam oldu. Hasta da e, mutlu bir şekilde ameliyattan ayrıldı. Ameliyat da başarılı geçti.